Birader gerçekten kusuruma bakmayın, ayıp ettik. Vallahi ayıp ettik. Ama toplayamadım, yemin ederim psikoloji falan böyle bir beyincik bir mantık kırıntısı kalmadı. Kardeşiniz yattı kafaya amına. Ne yapacaksın ki yani başka? Kekem, motordan cezaevine girmeler, onlar bunlar her şeyin üstüne gelmesi de ben kafayı yemiş durumdayım. Böyle başıma gelen hiçbir problemi çözemiyormuş gibi hissediyorum. Yani mesela bir ay için bir aylık bir zamanım var ama bu zamanın farkında değilim. Her şeyi böyle 2-3 güne çözmeye çalışıyorum. O yüzden sıkıntılardayız. O yüzden birazcık daha böyle terapi almayı falan düşünüyorum. O da çok harbi ciddi. Motora binsem anksiyetem düşüyor. Binmesem de düşüyor. O yüzden amına koyayım böyle işim birader. Tamam, bir zangırtı vardı, onu çözdüm ya. Ne oldu? Ne yapıyorsun lan? Ne var? Karı nasıldı amına koyayım? Bebek.
Ulan var ya. Ay Allah. Hepinize selam gençler, ben Rocco. Bela paketim. Bu aralar video çekmeyi bile unuttum. İnanın o kadar salak saçma problemlerim var ki birader. Kendimden çok fazla ödün verdiğim günler yaşamaktayım. Hatta gelin sizle birazcık muhabbet edelim diye birazcık ara sokaklarda gezelim. Kanka psikolojik açıdan sanırsam her şeyi kaldırabileceğimi düşündüğümden dolayı birazcık kendimi zorbalıyorum. Bu zorbalamanın sonucunda da fark ettim ki daha önceki hayatımdaki benle şu anki hayatımdaki ben bir değil. Yani bu kişisel gelişim açısından bazı şeyleri fark etmeme sebep olan olayları pozitif bir şekilde uygulayamadığım bir geri dönüş aldım kendime dair. Şunu da bir yamuk edeyim. Yani aga her şeyi mesela parayla çözebileceğimi ve bazı dertleri şöyle açıklığa kavuşturayım size. Diyelim 20 bin lira ödemeniz var, ay sonu maaş alıyorsunuz. Bugün bunun haberini aldınız ve maaş almanıza 25 gün var. Kanka ben bu problemi bir gün içerisinde çözmek istiyorum. Bu yüzden aşırı fazla hızlı düşünüp bazı problemler çıkarttığım oluyor kendime. Birazcık ders aldım. Daha sakin düşünmem gerektiğini ve hayattan keyif almam gerektiğini hatırlamış durumdayım. O yüzden bugün moralim güzel. Bugün keyifliyiz. Hazır trafiğe çıkmadan biraz da teker yapayım size. Demek isteyeceğim şudur. Baba Maddi sıkıntınız vardır. Yaşınız 20, 22, 26, 28'dir. Hani bir şeyler nasıl olacak, nasıl edeceğiz, nasıl çıkacağız bu işin içerisinden diye düşünüyorsanız, aga benim gibi yapmayın. Ben hani bazı şeylerin şu an bende bir garantisi yok. Hani belli bir kitle beni sevdiği için bana belli bir ödeme yapabiliyor. Ya da kendimi videolardan bu ay 500 dolar değil de 600 dolar kazanır mıyım acaba diye şartlıyorum. Hani ben kazanmıyorum değil aga, artık YouTube'dan ben belli bir ücret elde ediyorum. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Başıma gelen olayları ben kaçırmaya başladım artık. Takip edememeye başladım. Hani avukat paraları, zamlar, şunlar. Benim maddi açıdan birazcık yormaya başladı. Çünkü hem eve çıktım, hem motorun borcu, hem telefonun borcu. Hani şu an mesela bana ait olmaması gereken birazcık lükse kaçan bir telefon var elimde. Fakat alabiliyorken aldım. İleride satarız diye düşünerek aldım bunu. Benim gibi yapmayın kanka. Sakin düşünün. Birazcık daha kendinizi yavaşlatın. Ki olaylar zaman içerisinde çözüleceği için bir anda kendinizi yıpratmayın. Ben çok yıprattım ve bu süre içerisinde kendi hayatımı yaşamadığımı, dışarıdayken bile bütün problemleri düşündüğümü fark ettim. Birazcık zorbalıyormuşum kendimi açıkçası. Benim için güzel bir farkındalık oldu. Çıkarttığım konularda bunlar. Yavaş. Böyle yani. Ne anlatayım size birader. Motordan ses geliyor zincir dişliden. O duyduğunuz salak saçma seslerin hepsi ondan kaynaklı. Az önce gelen mesela. Şimdi gidiyorum. Stickerlarımızı alacağım. Onları kargoya vermek için Görükle'de bir yerde oturur çay çorba yaparız. Paket çıkartırız işte. Şimdi diyeceksiniz abi sana ayna taktıran hayat bize neler yapmaz. Oğlum ben bu aynaları zaten keyfi açıdan taktım. Yani ben daha eskiden de ayna seviyordum. Eski motorumda da vardı ayna. Bir ara sökmüştüm. Şimdi buna da takasım geldi, taktım. Zaten seviyorum. Bak arkayı falan görebiliyorsun böyle oturduğun yerden. Bunlar keyifli şeyler. Dandik şeyler değil. Hayatta kalmanızı sağlar. Daha kontrollü hissedersiniz kendinizi. Ne bileyim ben böyle birazcık daha büyümüş gibi hissediyorum aynalar varken. Güzel oluyor. Hep aynı yaşta kalmıyoruz yani. Geldi. Ne yapıyorsun lan değişik? Gene yakaladı beni.
Elimizi de sallayalım da kanka. Amerika iyi çocuk ya. Velhasıl kelam. Böyle bir tükenmişlik, sanki kimse seni sevmiyormuş gibi. Bir şeyleri hızlı halletmeye çalışıyorum. Halledemediğim zaman kendi hızıma yetişemediğim için kendime trip atıyorum. Boş boş şeylere takılmaya falan başladım. Birazcık daha eski yiğit olmaya çalışacağım yani. Motor açımızdan. Hani bugüne kadar birazcık mola verdiğimi düşünüyorum. Bu mola biter. Çok yakındır. Hatta bitti diyebilirim. Ne bileyim. Bayağıdır mesela YouTube yayını yapmıyorum. Bu benim için bir molaydı kanka. Gerekli olan her şeyi toparlayıp hayatıma en güzel şekilde devam etmem gereken noktadayım. Birazcık sorunlar üstelediği için sanırsam bir böyle bir tökezledim. Ama asla pes etmeyecek olan bir karakterim. O yüzden <laughs> Allah belanı versin. Yeter! <laughs> O yüzden böyle tribe girmenizin mantığı yok kanka. Ben hala buradayım. Hiç kimseyi bıraktığım falan yok. Sadece çok delirmeli şeyleri izlemek isteyenler maalesef üye olmak zorunda. Kusura bakmayın. Vaziyet bu kanka. Çünkü ben normal izlenmeden zaten kazanmıyorum. Daha normal işler yapmaya çalışırken bir de bunun içine trafik cezası değil de maddi direkt cezalar girince benim psikoloji nanay oldu kardeşim. Ben birazcık kırıldım. Tekrar da cezaevine motor sürdüğüm için falan girmek istemiyorum açıkçası. Öyle yani. Öyle yani. Mental açıdan bir çöküntü kanka. Hani benim de affedersiniz olaylar ne yaşadın ki yarram demeyin. Bu motor bunu yapıyor artık ya. Bu marş kömüründen ya da başka bir şeyden yapıyor kanka. Vurduracağız. Hadi vur. Bak motor. Yes sir. Hani vaziyet şu birader. Hayatıma sevdiğim bir insan girdi. Hani ben kolay kolay insan sevmem. Onunla beraber bir düzenek kurmaya çalışırken ayırmam gereken bir bakiye oldu her şey için. Kendimden ödün verip onun hayatından çalıp birazcık bir şeyler için apar topar harekete geçmem gerekti.
Bunun sonucunda üstüme yazılan cezalar oldu. 40 bin lira Podyum Park'ta yazdılar. Oradaki yaptığım olay zaten mantıksız. Gerçekten oradaki abilerimden de özür dilerim. Fakat psikolojik olarak gerçekten hiç müsait değildik. Çünkü bu ceza yazılmadan bir hafta önce gerçekten canımdan çok sevdiğim kardeşim vefat etmişti. Yani bu olayı artık fazla söylemek istemiyorum. Hani olayın üstünden prim kasıyormuş gibi gözükmek istemiyorum. Fakat vaziyet bu, hiç sağlıklı kararlar verebileceğim bir dönemde değilken üstüme bir sürü yük geldi. Bu yükü de affedersiniz hani dediğim yük vicdanen değil de maddi açıdan çözebileceğim, hızlı koşarsam halledebileceğim bir problem olduğu için direkt olarak bunları halletmeye çalıştım. Bu da beni yordu kanka. Yani 40 lira cezayı ödeyeceksin. Ondan sonra birader orada yaptığım muhabbet için yani kendine yediremeyip hallettiğin... Agam nereye gidiyorsun? Orada yediremeden yanlışlıkla böyle psikolojik tamamen sinirden stresten yaptığım olaylar yüzünden telefonumdan oldum. Bu telefonu almak zorunda kaldım. Alırken de dedim satarız, iyisini alalım. Hadi onu geçtim birader. Bu muhabbet için cezaevine giriyorsun. Hani bu 5 günlük bir süre benim 5 gün boyunca gerçekten her şeyi düşünmeme sebep oldu. Ve düşündüğüm şeylerde şunu fark ettim ki kanka aslında çok daha güzel yerlere gelebilirim. Çok daha güzel oynayabilirim. Sadece oynamıyordum bugüne kadar, anladın mı? Neysem onu paylaşıyordum. Şimdi tam olarak yapmam gereken her şey para edebileceğini düşündüğüm bir bilgi varsa bunu size satmak kanka. Ucuz olur ya da pahalı olur, fark etmez. Bir şekilde benim hayatım böyle ilerleyecek ve ben size bir şeyler öğretmek isterken bu hayatı yaşamak istiyorum diye cezaevine girmek istemiyorum. Kesinlikle motor sürmeyi bırakabileceğimi düşünmüyorum. Ama böyle süreceğim artık normalde. Fazla şımarmayacağız, etmeyeceğiz. Hani bu yükler beni biraz yordu. Alışıyor muyum? Alışıyorum. Belki hayata yeni başlamışızdır. Hayatın o gerçekliği artık bana yeni yansıyordur. Hani çocuk olmadığımızı artık birazcık pekiştirmiş durumdayım. Şuradaki i20 mi? Evet. O yüzden canlarım ciğerlerim, kendinizi çok böyle yıpratmayın diye düşünmeye çalışın. Hiçbir şey yapamazsınız zaten öyle olursa. Pardon. Abla pardon ya. Vurdum ama bakayım abla ya. Telefonla çalıp çalıp duruyor. Alo.
Alo.
Bursa'ya ne zaman geleceksiniz?
Ya belli değil. Herkes belli amına koyayım. Belli değil oğlum.
Lan bekle, bağırma be ya. Benim bilgisayarımı alır mısın gelirken?
Tamam gelirsem alırım.
Hadi gel. Bay bay.
Hadi gel değil. Bir şey yok amına koyayım hadi.
Vaziyet böyle arkadaşlar. Size birazcık daha fazla vakit ayırıp gerçekten işimin siz olduğunuzu hatırlamama sebep oldu anlayacağınız. Bana verdiğiniz tüm desteklerden dolayı sizi çok fazla seviyorum. Gerçekten yani maddi destek desen oluyorsunuz. Psikolojik destek deseniz adamsınız amına koyayım. O yüzden sizden kopabilme şansım yok. Ben sizle geldim, sizle gideceğim. Hani bu motor değişir, yerine cross gelir. Yarın öbür gün başka bir içeriğe geçerim ama her zaman sizle olacağım kanka. O yüzden bana verdiğiniz tüm üyelik desteği olsun, teşekkür desteği olsun, IBAN'dan para atma olsun, zartıdır, zurtudur. Beni böyle garip düşündüğüm, affedersin de bildiğim metçi hareketleri yaptığım bir dönemde yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Cansınız. Allah hepinizden razı olsun inanıyorsanız. Öyle yani kanka. Kapatıyorum bu videoyu artık. Benden bugünlük bu kadar. Ufak da olsa sizinle bir şeyleri anlatıp paylaşmak istedim. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Videoyu da beğenin ama bakayım. <laughs> Hadi bay bay.